Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün GTA 5 Online'da Pacific Heist'inin 3. setup'ını yapıyoruz ve yanımda Berk, Ali ve Batu var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İk ik ik.
<laughs>
<laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi <laughs> Hadi başlayalım.
İk ik ik.
Lan size daha demin telefondan ses geldi mi benim?
Yok.
İk ik ik.
Hayır.
Gibi mi kanka?
<laughs>
<laughs>
Ne?
Ne?
Eee.
Beyler yalnız bu kuruma böyle kalmayacak. Bunu full chrome yapacağım. Böyle bok gibi duruyor çünkü.
Kanka, kanka elimde
Ben biliyorum.
Nerede?
kızın fotoğrafı var lan.
<laughs>
Biliyor musun?
Hangi kızım?
<laughs> Al kızın.
Kanka.
Hangi? <laughs> Lan beni bekleyin oğlum, beni aracınıza.
<laughs>
Kanka, kanka.
Gel gel gel. Oğlum binin şuna.
Oğlum, hayır.
Kanka bin şuna. Bak ya neyse. Bunda Ali'nin dediğine göre bir çatışma yaşayacağız ama ben hiç oynamadım.
Lan Berk.
Hadi bakalım.
Ha.
Uf, neyse şimdi konuyu açarsam Mert bütün videoyu kesmek zorunda kalacak.
Boş ver.
Kanka atayım sana WhatsApp'tan.
Ya kanka bak, at hadi at.
<laughs>
Ama dürüst olarak cevap vereceğim. Bu veya değil.
At bakayım. Uzun boylu.
Dalga geç. Ne kanka boyu değil.
Asıl sen dalga geçme lan it.
Ben dalga geçmiyorum.
Tamam.
Ben dalga geçmiyorum ki. Sadece bu mu diye merak ediyorum.
Tamam. Sana kim attı o fotoğrafı?
Allah'ım videoda konuştukları konuya bak.
Ya ben bulurum.
<laughs>
<laughs> Sana kim attı şu fotoğrafı?
Oha! Oha, sana hiçbir şey olmadı.
<laughs> Motorla koydum. Motorla koydum.
Üf, Mert.
Efendim.
Şu cümlemin bittiği andan gerisini kes, tamam mı? Bu videoyu şey koyduğum yerleri kes.
Nereden?
Tamam, bir daha kes kelimesini kullanmayacağız.
Nereden sonrasını keseceğim söyle hemen ona göre.
Boş ver, ayarlarız onu. Yarın.
Hayır, nereden sonrasını keseceğim ona göre söyle, şimdi tam girişimde hani başlatacağım.
Sen yoluna devam et.
Hayır, öncesine.
Neresini tam olarak istiyorsun?
Mesela yola başladığımız yeri.
Ha, tamam hadi. Evet beyler geldik.
Atıyorum kanka.
Yolu bitirdik sonunda.
At hadi at.
Şimdi ne yapmaya çalışacağız ona bir bakalım. Bana bu arabayı gösteriyor.
Berk artık konuşmak yok.
<laughs> Hadi beyler.
<laughs>
Hadi beyler genç, sizi bekliyoruz.
Hadi.
Az daha kanka az daha gruba atıyordum.
<laughs>
Hangi gruba?
<laughs> Bizim gruba var ya.
Oğlum hadi konuşmayın, hadi gelin.
Gelsen oğlum.
Hatta sana o.
Buna binmemize gerek yok ki bizim.
Hayır sizin de binmeniz
Devam etsen.
Go to the one diyor lan.
gerekiyor, öyle gösteriyor.
Bineceğiz.
Bin bin buna bineceğim.
Aynen sizin de. Lan bir dur dur yapma şunu.
İn in.
Vurma oğlum.
Sen.
Dur ben galiba arkaya bineceğim.
Bir dakika dursana.
Siz bir binin.
Berk, Mert dur, Mert dur.
Hayır, biz arkaya bineceğiz. Biz trans şeyiz.
Hayır oğlum ben.
Biz dekoyuz oğlum.
Berk dur dur.
Oğlum ben hacker'ım.
Berk dur.
Ben hacker'ım bak yapma.
Sen transporter'sın.
Transporter ne lan?
<laughs> Ne bileyim öyle yazıyordu.
Kanka şuradaki mi kanka attım.
Bir dakika.
Dur bir dur bir dur bir.
İşaretlesene bir orayı. Bir dakika dur dur dur.
Hadi hadi.
Dur bir.
Açmaya.
Dur lan bir.
Hayır.
Berk, Berk dur bir Berk.
Ha.
Hayır. Durmayacağım.
Oğlum 3 fotoğraf ne lan?
Kanka şu şey işaretlemeyi kaldırır mısın?
<laughs>
3 fotoğraf ne oğlum?
Beyler artık ya abi.
Oğlum biri bana fena gömüyor.
Niye ben böyle söyleyince kimse herkes istiyor? Berk. Aman Mert. Mert diyecektim de.
Odamda zırh var ya. Çok fena.
Ölmüyorlar ya. 3 defa sniper'la sıkmak nedir?
Abi.
Abi hala ölmedi he.
Oo, çok az canım var. Sinek yiyeceğim.
Ye çabuk ye.
Sinek ya. Yaşıyor.
Tamam öldürdüm.
Adam.
Abi araba çarptı yoldaki. Yavaş yavaş giriyorum, Batu sen de gel.
Hayır hayır dur, şu çatıdakini alacağım. Abi alamadım. Almışım tamam. Ha şimdi aldım.
Hala ölmemiş. Heh, şimdi öldü.
Aldım öldüm. Ölmem aldım. Şu kim?
Ben çatıdan vuracağım.
Şurada iki kişi var gösteriyor da.
Solda bir var. Mert Mert solda bir var.
Biliyorum.
Videoyu izleme bak, beni çek şimdi. Beni çekiyor mu?
Beyler çatıya çıktım.
Evet.
Bak. Bu bir taktiktir.
Lan nereden ölüyorum?
Biriniz ölüyorsunuz.
Ölüyorum.
Kaç.
Kaç kaç.
Sağda bir var.
Sağdakini al.
Lan nereden vuruyor?
Kanka.
Şurada şurada.
Öldürdüm. Tam şurada bir tane adam kaldı.
Aşağıya düştüm. Ölmedim.
Öldüm deme bana.
Abi sen.
Ölmedim ölmedim.
Tam biriniz arabaya getirsin.
Hadi transporter.
Hı. Alright.
Beyaz arabayı getir diyor.
They clear now for the bait. Okay.
Baba. Baba İngilizce konuşuyor.
Mert. Yavrum. Öyle.
Dur kanka beni de al. Dur ben şu arka kısma oturayım da beni transporter yaptı ya artık. Ne işe yaradığını da bilmiyoruz. <laughs>
Transporter bak Türkçesi Transformers'tan gelir.
Taşıyıcı.
Ya ne diyorsun oğlum ya?
Transformers ne demek kanka Türkçesi?
Dönüşüm mü ne öyle bir şey.
Aynen ya, onu ben diyecektim.
Dönüşümler.
Hayır, dönüştürücüler bence. Yok doğru.
Wow. Oğlum ne saçmalıyorsunuz lan?
Bir dakika dursana.
<laughs> Transformers
Ne yapacağız şimdi?
Hem görev bitti işte.
bildiğimiz
Hack yapacağız.
Oo, arabadan arabaya aktarma yapacağım şimdi.
Aynen iki kişi arası.
Hadi bakalım.
Server arası.
Hayır.
insan dönüşümü.
Yani sen topu topu.
Oo, kutu çalıyorum. Bu ben miyim lan? Yo, bu ben değilim. Bu kim? Berk lan bu.
Berk.
Tipinden anladım. Gözlerinden anladım lan.
Hayır.
<laughs>
Ten renginden anlaşılır oğlum.
Aynen benim oğlum benim.
Kanka olsun, senin gözlerinden ben anlarım. Sıkıntı yok.
Get it black şey bineceğiz bu sefer.
Hayır fark etmiyor neye biner.
Hayır lan, aslında yine beyaz arabaya attı.
Nasıl fark etmez? Black dedi lan.
Bir dakika dur dur, yine beyaz arabaya attı. Bence beyaz arabayla gideceğiz.
Hayır bununla gidiyoruz işte.
Ali?
Leave the area oğlum işte.
Ali.
Ali hangisiyle gideceğiz?
Hı.
Ha bununla leave the area diyor işte oğlum.
Tamam ikisiyle de alacaktık da bekle.
Oğlum bir...
İkisini de mi alacağız?
İkisine gerek yok, ikisine gerek yok.
Tamam ikisine gerek yok.
Ne oluyor lan?
Ali.
Çıkmıyormuş oradan falan.
Lan çabuk ol.
Niye, ne oldu?
Sarı bölgeye git diyor lan. Ha yo, uzaklaş diyor, tamam.
Geliyorlar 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 geliyor.
Tamam bir dakika.
Ateş edin.
Arkadakiler sizde bu iş.
Ateş edin. Stick koyuyorum beyler.
Arkadaki Berk.
Skill
Sıkıntı yok.
Tamam bir saniye.
koymuyorum.
Atma atma, adamlar patlatıyor ya. Sinir edici bir şey.
Tear gas atıyorum.
Saçma sapan.
Ali, dediğim taktiği mi uyguladın lan?
Ha, doğru lan, videodaydın değil mi?
Dediğim taktiği mi uyguladın lan?
Nasıl ölmedi lan o?
Yalnız bunda ateş etmek acayip zor.
Ali. Kanka söyleyebilirsin yani. Ali! Ölüyoruz. <laughs>
Beyler çaktırmayın, kurtardım. <laughs>
Yani. Neyse ki PBS.
Öldür abi. Helal.
Ali dediğim taktiği mi uyguladın lan?
Senin dediğin taktik neydi oğlum, unuttum.
Lan arkada bir şey diyor. White lan, white'ı beyazı da al diyor. Beyazı da al diyor. Ben dedim oğlum ya.
Hayır hayır, beyazı almayacağız lan.
Hayır oğlum diyor, altta yazıyor.
Sen alacaktın oğlum işte, ben dedim sana.
E oğlum ben dedim sana beyaz arabaya git çabuk.
Oğlum şu an sadece Lure the Rival Hayes Kralı Across Street diyor.
Aynen bende de öyle diyor.
Şuna git şuna, ben de onu gösteriyor. Beni ona götürsene. Çabuk ol.
Aa doğru, Hayes sahibi yani
Bekle.
Lan ölüyorum.
patronumuz şu an onu almış.
Kanka yemek ye çabuk. Oğlum şu sağa dön, sağa dön, beni oraya götür.
X'e basın bir de.
Ben sanırım el bombası içeri attım. Şaka yaptım.
Hayır hayır hayır. Kurtardım tamam.
Ya abi sen ben dedim Ali sen hani bilmiyordun oğlum. Biliyordun hani.
Oğlum dedim ya alacaktın diye.
Oğlum duymadım ya.
Sonra baktım ses falan çıkartmadı. Herhalde gerek yok dedim.
Hadi be, tam yerinde patlıyordu.
Oğlum çünkü beyaz arabaya aktardı yani. Dedim kesin beyaz arabada bir şey vardı.
Ben de şeyden aynen ben de öyle düşündüm ama sonra o server patlayıcı gibi bir şey sandım.
<laughs>
Abi şunlar çok fena bana sıkıyor.
Hadi be, patlamadı. Kime?
Şu arkamızdakiler. Kanka öldüm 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 öldüm.
Beyler yandık. Öldük. Aynen.
Çabuk arkayı çevir, arkayı çevir, biz ölüyoruz, biz ölüyoruz. Kanka öldüm. Ne olur.
Tamam tamam.
Kim sürüyor şu an oyunu? Şeyi?
Ben.
Canım gıdım biliyor musun? Canım gıdım. HS yedim.
Oğlum. Kapat şu kapıyı.
Gitmiyor araba, gitmiyor.
<laughs>
Ya.
Mert öldü ya.
Abi dedim.
Neyse.
Biraz görevi anladık.
Buradayım.
Heh, tamam. Dur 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 dur.
Koş.
Koş.
Geçmiş olsun. Görmediler değil mi seni?
Tamam görmediler, görmediler. Sıkıntı yok.
Hı. Şu an biz çok büyük. Bunlar bizi takip edecek.
Tamam tamam. Biraz taktiği çözdük. Hani şu an taktiği yapıyoruz.
Arkası bende. Arkası bende.
Ve sanırsam tuttu.
Ben neredeyim lan? Ben yanda mıyım?
Yani, yo ikimiz de arkadayız.
Tamam. Niye bağırıyorsun?
Evet.
Ben öndeydim zaten ya, sıkıntı yok.
<laughs> Ben bağırıyor gibi mi sizi?
Ama çok güzel bitirmedim.
Tamam bana şimdi şey diyor, Lester Factory diyor. Ne anlamadım ama.
Kanka sniper alabiliyor sanırım ha.
Aynen aynen.
Alamıyormuşuz.
Tamam.
Ama rifle alıyoruz.
Şimdi arkadaşlar biz o siyah arabayla hani adamlara fake attık gibi bir şey oldu. Ben de şimdi beyaz arabayı çaktırmadan kaçırıyorum.
Lan oğlum bu ne? İnsanlar ne yapıyor?
Çaktırmadan.
Çaktırmadan ucundan kaçırıyorum. Adamlar görmeden orada ben direkt beyaz arabaya geçtim.
Ucundan kaçır.
Aslında
Ucundan kaçırıyor beyler. Oğlum arabayı kullanan öne baksın lütfen.
Önümüzden adam önüme kırdı, o yüzden kenar.
tamam az, az bir şey kaldı benim ya, sıkıntı yok.
Ha.
Bizim 76 fit kaldı. Şey mil kaldı.
Ha, size de mi sarı noktayı verdi?
Hı hı.
Ha tamam.
Aquajet'e gitmiyoruz mu? Aqua City'ye.
Hayır.
Aquajet'e.
Sen başka yere gidiyorsun oğlum. Biz başka yere, sen başka yere.
Ha, görev burada direkt bitmiyor mu?
Oo vurdum.
Sen başka yere, biz başka yere, o zaman bitecek. Ama şunları öldürmemiz gerekiyor.
Bekleyin, durun durun. Durmayın lan siz.
<laughs> Durun durun durmayın.
Benim sinek lazım.
<laughs> Ben galiba Lester'ın evine gidiyorum şu anda.
Hayır. Durun. Abi canım çok fena gidiyor şu an.
Beyler ne olur bak.
Herifi
Kanka direkt yemek ye.
Kanka çok üzgünüm.
Ölme. Ali arabanın arkasını falan çevir bak.
Bekle bekle.
Hadi şaka yapıyorum lan, git böyle.
Tövbe yarabbi ya.
Kurtardım tamam. Biz Trevor'ın oraya geldik.
Ben geldim.
Hayır, burası Trevor'ın kuzeninin evi.
Trevor'ın evi. Normal evi.
Kuzeninin evi.
Öyle mi?
Kuzenin değil mi oğlum? Hikayesinde öyleydi.
Trevor'ın kanka Trevor'ın evi direkt şeyin havaalanının yakın yanında.
Vinewood'daki ilk evi işte.
Arabadan uzaklaşın.
Biriniz patlasın. Kanka istiyorsan ben granetle patlatayım. Hiç uğraşma.
Tam bu kadın yine benden şeyi aldı, kutuyu.
Şimdi şey bekleyeceğiz.
Tamam bizim.
Diğer bekleyeceğiz sadece. Şu iki defa caps lock'a bassanıza bakayım ne oldu.
Bitti.
Bitti mi?
Aynen.
Evet.
Çok kısaymış aslında.
Bir an öldü.
Evet, bunun için yarım saat uğraştık. Evet beyler.
Ben yine plat.
<laughs>
Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere
Hayır, hayır,
Aynen.
arkadaşlar.
hayır.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Drop it.